Selam genç, nasılsın? Çalışmalar nasıl gidiyor? Şimdi bugün karbonun allotroplarını çalışacağız. Karbonun allotroplarından iki bin on sekizden bu yana soru geldi. Yine soru gelebilir. Ee, zaten karbonu tanımamız gerekiyor organik kimyayı güzel anlayabilmemiz için. Bu bir giriş zaten. Yavaş yavaş organik kimyaya girmiş oluyoruz. Bugün karbonun allotropları dersini göreceğiz. Karbonun allotropları neler? Yani nasıl yapabiliriz, ayrım yapabiliriz? Ka- karbon allotroplarını ikiye ayırırız. Bir, doğal allotroplar, bir de e, yapay allotroplar. Ne demek doğal? Yani doğada kendiliğinden e, var olan karbonun allotropları. Yapay ne demek? İşte yapay da laboratuvar koşullarında özel şartlar yer, e, işte yerine getirilerek elde edilen karbon allotropları. Şimdi şu nanoteknoloji denilen bir teknoloji var değil mi? Nanoteknoloji ne demek? Adını nano yani nanometreden alıyor. on üzeri eksi dokuz metre. Yani gözle görülmeyecek kadar küçük nanometre boyutunda atomlarla ne zaman bilim insanları oynamaya başlamışlar? Yani nano boyutunda elementleri, atomları istifleyerek yeni yeni atomlar elde etmeye başlamışlar. O zaman da ne olmuş? Karbonun yeni yapay allotropları ortaya çıkmış. Şimdi bunlara başlayalım. Bakalım neler olmuş diye. Gençler bakın. Karbonun allotroplarından şu iki tanesi elmas ve grafit. Bunlar doğal allotroplardır. Doğal. Fulleren, grafen ve karbon nanotüpler ise bunlar yapay allotroplardır. Şimdi kitaplarımızda karbon nanotüpleri e, bunlar grafitten elde edildikleri için hani sanki böyle bir allotropmuş gibi göstermeyebilirler. Bunlar da allotroptur. Bazen dört tanedir derler, bazen burada olduğu gibi beş tanedir diyebilirler ama gerçeği beş tanedir. Bu sadece karbon nanotüpler anlatılır ama sanki allotrop değilmiş gibi anlatılır. Hayır, bunlar da allotroptur. Sadece grafitten elde edildikleri için e zaten hepsi birbirinden elde ediliyor. Orada bir sorunumuz yok. Şimdi bu doğallık ve yapaylığı anladık mı? Yani doğal olmak doğada kendiliğinden. Bakın, elmas doğada kendiliğinden oluşur. Grafit kömürdür zaten. Kömür yataklarımız var. İşte, e, işte Soma'da var malum facianın olduğu yer. İşte e, Zonguldak'ta var. Ülkemizin birçok yanında. Mesela Afşin, Elbistan, lignit kömürü yatakları var. Yani dünya kadar dağlar kömür şeklinde. Demek ki ülkemizde bu grafit dediğimiz allotrop yani kömür dediğimiz allotroptan var.
Bundan işte kalem ucu falan yapılıyor. Birçok kullanım alanı var. Bunları biraz sonra göreceğiz. Ama elmas mücevher olarak kullanılıyor. Elmas nedir? Aklımızda bir şekil oluşuyor. Grafit kömür olarak algılamanızı istiyorum. Fulleren, grafen ve karbon nanotüpleri şimdi sırayla size anlatacağım. Şimdi karşımıza zaten ne gibi özellikleri çıkıyor? Bakın gençler, elmas. Öncelikle elmas mücevherdir. Böyle hatta Topkapı Sarayı'nda kaşıkçı elması var değil mi? Kaşıkçı elması. Yani rivayete göre onu bir balıkçı buluyor ve iki kaşığa satıyor. O yüzden adı kaşıkçı elması oluyor. Yani bugün iki kaşık <laughs> biraz komik tabii. Sonuç olarak hikayesi öyle. Yani sonuç olarak kaşıkçı elması, elmas mücevher olarak biliyoruz biz. Fakat bunun yanında kimyasal baktığımızda, yapısal baktığımızda e, gözümüzle göremediğimiz fakat yani yapısı incelendiğinde ortaya çıkan özellikleri var. Şimdi bunlara bakalım. Elmas neydi? Önce onu unutmayalım. Karbonun doğal bir allotropuydu. Şimdi şurada görüyor musunuz şekli? Bu şekli hafızaya zoomlayın. Çünkü her birinin şekli farklı. Bazen size şeklini verir soruda, sen o şeklin elmasa ait olduğunu anlaman gerekir. Bir karbon atomu şayet dört tane karbon atomuna burada olduğu gibi bakın bağlanıyorsa, bak görüyor musun şuradaki bir karbon atomu şöyle, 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 şöyle. Yani dört karbon atomuna bağlanıyorsa işte bu elmastır. Şimdi bu yapıya düzgün dört yüzlü denir. Gençler bakın, dört tane kalem alın. Dört tane kalemden bir tanesi yüzeye diktir bakın. Yüzeye dik. Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle, bir tanesi böyle, bir tanesi de yüzeye dik. Öyle olduğu için böyle o yukarıdaki karbon, yüzeye dik olan karbon öyle gösteriliyor. Ve burada aradaki açı yüz dokuz buçuk derecedir. Yani doksan derece falan değildir. Üç boyutlu karpuz dilimi gibi düşünmeniz lazım. Düzgün dört yüzlü olarak ifade edilir. Tamam. Ve bütün bağlar sigmadır. Bir dahaki dersimizde size sigma bağlarını, pi bağlarını, S P küp yani S P üç ne demek, S P iki ne demek, yani hibritleşmeleri anlatacağım. Şimdi sadece karbonlar arasında bir tane bağ varsa o bağa sigma bağı denir. Anladın mı? Şimdilik bu kadar bil. Karbon arasında bir tane bağ varsa o bağın adı sigmadır. Sigma. İki tane bağ varsa pi bağı olur. Yani şöyle olursa pi bağı olur. Tamam mı? Demek ki bu bağın adı sigmadır.
Demek ki elmasta sigma bağı var gençler. Tamam mı? Sigma bağı var. Bütün bağlar sigmadır. Hiç yapıda ikili bağ yok. Hep tekli bağlarla bağlanmıştır. Doğada bilinen en sert maddedir. Çok önemli bir şey. Bununla ilgili bir hikaye anlatırlar, biliyor musunuz? Şimdi Amerika'nın çok zengin iş adamlarından bir tanesi eşine bir elmas al, almış. Fakat bu elması böyle biraz işlemek istiyor, deldirmek istiyor, kolye gibi yapmak istiyor. Amerika'da buna cesaret edecek, çünkü çok pahalı bir şey, mücevher. Dolayısıyla buna cesaret edebilecek kimse güya bulamıyor. Fıkra bu ya. Diyorlar ki e, Türkiye'de, Kayseri'de bir e, Osman Usta var. Yani bu işlerden anlıyor. E, ona gidersen o bunu halleder diyor. Adam kalkıyor <laughs> Amerika'dan geliyor Kayseri'ye. Kayseri'de Osman Usta'yı buluyor. Osman Usta bir soğuk demir doğrama atölyesi olan, biraz da başka kuyumculuk dükkanları da olan, bu işlerden anlayan fakat soğuk demir doğrama işi yapan birisi. Geliyor adam, diyor ki bunu ben delmek istiyorum, sizi tavsiye ettiler diyor. Yani buna bir delik açıp işte ben bunu kolye haline getireceğim. Osman Usta alıyor elması. Şşt, Şaban şunu del diyor. Şaban alıyor, yakalıyor. Matkapla zıt diye deliyor. Buyur abi diyor. Yani böyle de bir fıkra anlatırlar. Tabii fıkra bu. Buna cesaret etmek o kadar kolay değil. Doğada bilinen en sert maddedir çocuklar. Şimdi doğada bilinen en sert madde olunca bunlardan değişik malzemeler yapılıyor. Mesela şu tünelleri açan duble yollar, yolların tünelleri var ya, tüpler. O tüneller yer altından o kayaları oyan, o uçtaki matkap, o dönen şeylere elmas denir. Demir doğramacıların uçlardaki o matkaplara elmas denir. Camı kesen o aletlere elmas denir. Adını nereden almış? Buradan. Neden? Çünkü içinde bir miktar elmas var. Bazı matkap uçları çok pahalı, bazıları çok ucuzdur. Bunun sebebi ne biliyor musun? Bunun sebebi içerisinde elmas oranı arttıkça o uç daha serttir, daha iyi iş yapar, daha iyi kayayı deler, demiri deler, ahşabı deler, bozulmaz, deforme olmaz. Adını oradan almıştır. Yoksa bir demir parçasıyla kayayı bir delersin, iki delersin. Mesela bir çiviyle kayaya ne kadar çakabilirsin? Eğilir, bükülür ama elmas olunca işte onu deler. Adını da oradan almış. Ve elması kesmek için yine elmas kullanılır. Unutmayın. Doğada bilinen, yani kendiliğinden oluşan doğada en sert maddedir. Tabii yapay olarak daha sertleri var. Biraz sonra göreceğiz. Ama doğadakilerin en serti elmastır.
Bu katılar bölümünden hatırlayın. Hangi tür bir katıdır elmas, grafit falan? Nedir bunlar? Ağ örgülü kovalent katıdır. Kovalent katı. Elektrik akımını iletmez bu elmas ama ısıyı iletir. Bu da elmasa ait bir özellik. Matkap ucu az önce söyledim. Cam keskisi, mücevher yapımında kullanılmaktadır. Ve şuradaki hibritleşme yani S P üç, bunu da bir dahaki derste anlatacağım. Sigma'yı, Pi'yi anlatacağım. Şimdilik tekli bağlar, tekli bağlar sigmadır ve S P üç hibritleşmesi yapar. <laughs> Bunu bilmemiz yeterli. Elmas budur çocuklar yani. Geçiyorum buradan. Gitti gidiyor nokta com. Şimdi gelelim ikinci allotropumuza. Bu da doğal değil mi hocam? Bu da doğal grafit. Yani it is it. Nedir hocam bu? Kömür okulok. Kömür değil mi? Kömür. Çok var ülkemizde. Şimdi bu altıgen şurada petek gibi, bal peteği gibi altıgen yapılıdır. Fakat bunun bir özelliği var. Altıgen yapılıdır ama şöyle altıgen yapılı tabaka, üstünde de altıgen yapılı tabaka, tabaka tabaka üst üste gelmiştir. Kömür ocaklarında çalışan birisine rastlarsanız sorun, deyin ki yani kömürü oradan e, nasıl e, kayaları ayırıyorsunuz? O da size şöyle diyecektir. Yani aralarını ayırmak çok kolay. Mesela kazmayı vurunca ya da sivri uçlu bir şey vurunca o tabaka tabaka ayrılır. Kömürün katmanlarını birbirinden ayırmak oldukça kolaydır. Çünkü aralarında ne vardır? Zayıf Van der Waals bağları vardır. Bu yüzden bir kömür parçasını ama işlenmemiş, öyle taş gibi yapılmamış, işlenmemiş bir kömür parçasını elinizle bile çıra gibi çıt çıt ayırabilirsiniz. Demek ki altıgen tabakalar üst üste gelerek kömür katmanlarını oluştururlar ve bunların yapısında pi bağı var. Ne demek oluyor o zaman pi bağı varsa? Yani karbonla karbon arasında ikili bağ var. Tekli bağ olursa sigma, ikili bağ olursa pi diyoruz buna. Bu da ağ örgülü kovalent katıdır ve ametaller genel olarak elektriği iletmezler ama karbon iletir. Karbon ve çocuklar unutmayınız, karbonun allotropları gelecek ya şimdi, allotropları. Onlar da çok çok iyi iletirler. Yani karbon ve allotropları elektrik akımını çok iyi iletir, aklınızda bulunsun. Bunlardan kurşun kalem, kurşun kalem, kuru pil, bir de böyle e, Metal yüzeylerine yapışır karbon. Metal yüzeylerine yapıştığı için, hatta mıknatıslarda falan vardır biliyor musunuz? Metal yüzeylerine yapıştığı için araba motorlarında pistonların yüzeylerinde karbon vardır. Çünkü yağı emer, yağı emer ve pistonların yağlanmasını sağlar. Hatta parlak gibi gözüken o pistonlara elinizi dokunduğunuz zaman simsiyah karbon olur. Aslında orada karbon yapıştığı için, sırf yağı tutması için o karbonu oraya yapıştırırlar. Zaten kendiliğinden yapışır. Ve kırılgan tabakalar halindedir. Bir de yumuşak yapılıdır. Bunu da söyleyebiliriz. Yani bak, elmas sertti, bu ise yumuşak çocuklar. Ve bu da S P iki hibritleşmesi yapar. Az önce S P üçtü, bu ise S P iki. Neden? Çünkü pi bağı var. Pi bağı varsa S P iki. Pi bağı yoksa, sigma varsa S P üç. Bir dahaki derste bunların üzerinde duracağız. Şimdi gelelim yapay fulleren dediğimiz arkadaşa. Ya fulleren arkadaşlar bak, top modeli var. Burada top modelini görüyorsunuz. Tüp modeli var böyle boru gibi. Çubuk modeli var ince uzun. Tüp, bakın top ve çubuk modelleri vardır. Bu kadar model olmasının nedeni beşgen, altıgen, yedigen yapılı olabilir. Ya beşgen yapılı şöyle göstereyim size bakın beşgen. Altıgen yapılıyı şöyle göstereyim size altıgen. Yani beşgen, altıgen, yedigen yapılı olabiliyor bunlar. Bir bu oluyor. Diğer allotroplar olamıyor. Hidrojen yakıt depolarında bu genel bir özellik. Bakın karbonun elektrik akımını iletmesi, hem de iyi iletmesi, hidrojen yakıt depolarında kullanılması, elektronik cihazda, elektronik cihazlarda kullanılması neredeyse ortak özellik. Hepsinde var. Bakın güneş pillerinde kullanılır. Ondan sonra hidrojen yakıt depolarında kullanılır. Bunu söyleyebiliriz. Ve çok önemli bir yer daha var. Zırhlı araçlarda bu zırhlamak için bunu kullanıyorlar. Çünkü çocuklar kurşun geçirmez yelekler de bundan yapılıyor. Yani bu çok kullanım alanı geniş. Aynı zamanda itfaiye erlerinin o yanmaz elbiseleri de bundan yapılıyor. Yani fulleren hayatımıza girdiğinden beri işler kolaylaştı. Önceden polislerin giymiş olduğu o e, zırhlar vardı ya, onlar yirmi beş otuz kilo hala kullanılıyordur. Ama bu e, fullerenden yapılanı ise bir hırka gibi giyiyorsunuz. Kurşun geçirmez yelek oluyor. Böylece hareket kabiliyetiniz fazla oluyor. Yani teknoloji ilerledikçe o kısımlar da ilerlemiş oluyor.
Ve gençler elektrik akımını iyi iletirler. Unutmayınız. Az önce de söyledim. Neredeyse ortak özellik. Bir elektrik akımını elmas iletmiyor. Onun dışında grafit iletiyor. Bakın fulleren iletiyor. E, bunlar elektrik akımını hem de süper iletiyorlar. Unutmayın. Top, tüp ve çubuk modeli dediği zaman aklına fulleren gelecek. Kurşun geçirmez yelek dendiği zaman aklına fulleren gelecek. Tamam mı? Bunlar diğerlerinde yok. Diğerlerinde yok. Yoksa hidrojen yakıt pilleri, güneş panelleri, elektronik cihazlar, elektrik iletkenliği bunlar diğerlerde de var. O yüzden top, tüp ve çubuk modeli, ondan sonra beşgen, altıgen, yedigen yapılı olma özelliği, bak bunlar sadece ve sadece fullerende var. Tamam mı gençler? Bunu da geçiyorum. Grafen. Ya bu teknoloji, bu teknoloji süper. Ben buna bayılıyorum bak. Grafen, bu da yapay elde ediliyor. Biliyor musunuz? Bu grafen şu iki boyutlu, altıgen yapılı, iki boyutlu ve saydam. Bu çocuklar saydam, böyle arkası gözüküyor. Çok son derece dayanıklı. Bak bak bak. Çelikten altı kat, altı kat daha sert ama, ama on üç kat daha esnek. Bu yüzden katlanabilir telefonlar işte ekranları bundan yapılıyor. Çok kullanışlı bir şey. Artık modern yüzyıl L C D ekranlar, bakın bir bakıyorsun böyle katlanabilir televizyonlar yapılmaya, oval televizyonlar var. Değişik değişik böyle şekillerde ekranlar yapılıyor artık. İşte bu grafen teknolojisi ilerlediğinden beri bu yapılıyor. En önemli özellik bu. Ne biliyor musunuz? Bunlarla elektronik kağıtlar yapılıyor. Elektronik kağıt dediğimiz şey böyle bir kağıt A dört bir tane dos, bir tane kağıt düşünün. Yani bir kağıt parçası. Bu kağıt parçasının saydam elektronik olduğunu, aynen bu tablette olduğu gibi e, elinizle kalemle yazacaksınız ama hafızası olacak. Artık geleceğin teknolojisi bu gibi elektronik kağıtlar kullanılacak. Artık defterler, mefterler kullanılmayacak yani. Haberiniz olsun. Katlanabilir telefonlar hep bunlardan yapılıyor. Süper iletken zaten ortak özellik. Bu hem katlanabiliyor, böyle de özellikleri var. Ve bunun şekli de kendine özgü. Ne diyeceksiniz? Altıgen yapılı bal peteği gibi ve saydam. İki boyutlu. İşte bu da grafenin özelliği. Gençler, karbon nanotüpler. İşte bu grafitten yapılıyor. Grafitten. Karbon nanotüp böyle bir şey. Ya bunlar süper iletkendirler ve üst üste böyle sarılıp sarılıp katmanlar halinde gelip daha dayanıklı çubuklar yapılabiliyor bunlardan. Grafitten elde ediliyor. Şimdi elmastan daha sert bir maddedir. Ha, ne dedik bak? En sert madde elmas demiştik. Ama doğal olanlardan. Bu ise yapay Onu geçmiş oluyor bakın. Ondan daha sert yapılı. Bunun için artık bunlarla çocuklar uzay teknolojisi düşünebilirsiniz. Yani son derece dayanıklı, e, uçakların veya uzay mekiklerinin e, parçaları bunlarla yapılabiliyor. E, daha hafif ve daha dayanıklı. Aynı zamanda süper iletken parçalar bunlarla yapılabiliyor. Şarj edilebilen bataryalarda kullanılabiliyor. Çok yakında bitmeyen bataryalar olacak. Hepimiz telefonlarımızın bataryasının daha uzun ömürlü olmasını istiyoruz. İşte bu karbon teknolojisi süper iletkenlik sayesinde bunu da sağlayacak. Yani biliyor musunuz? E, telefonlar uzun süre, çünkü enerji depolarında depolanamıyor. Enerji, elektrik enerjisini depolamak çok mümkün olmuyor. Enerji kaybı oluyor. İşte bunlar sayesinde, karbon allotropları sayesinde enerji, elektrik enerjisi depolanabilecek. Depolandığı zaman da e, uzun, yani çok miktarda depolandığı zaman uzun ömürlü piller olabilecek demektir. Hikaye bu. Karbon nanotüplerde grafitten yapıldıklarını unutmayınız gençler. Şimdi hadi bakalım bu şekil karşımıza çıksa ne deriz abi? Hı? Ne deriz buna? Bu neye benziyor? Altıgen, birbirine katman katman bağlı, kırılgan, yumuşak. Nedir bu abi? Kömür değil mi? Yani öbür adını söyleyelim. Grafit, öyle değil mi gençler? Bunun adı grafit. Yani grafittir. Evet doğru. Elektrik akımını iletir. Elektrik akımını iletir. Hepsi iletir. Yani sorun yok. Kırılgan yapılıdır. Hemen hem kırılgandır hem yumuşaktır. Bakın bu şekli gördüğün zaman ne anlayacaksın? Grafit yani kömür olduğunu anlayacaksın. Şimdi karbon nanotüplerle ilgili az önce en son onu anlattım ya. Dokunmatik ekran ve liyon pil. Bak pil, batarya yapımında kullanılır. Çünkü elektrik depolanmasında kullanılır. Grafitten elde edilir. Karıştırma burayı, oldu mu? Grafitten elde edilir. Grafenden değil bak. Grafitten, doğal olandan elde ediliyor. Elektrik akımını iyi iletir. İyi iletir ne kelime? Süper iletir. Tamam mı gençler? Böyle yapalım. Son olarak bu soruya bakalım. Grafenle ilgili. Grafen dediğimiz zaman ne anlayacaktık? Elektronik kağıt, katlanabilir ekran, elektronik kağıt. İki boyutlu ve saydamdı, hatırla. Elektronik kağıt güneş panellerinde kullanılır, doğru. Çelikten daha sert ve esnektir, doğru. Tamam mı gençler? Olay budur. Dediğim gibi bir dahaki dersimizde sizlere hibritleşme, yani S P küp, S P iki, sigma, pi bağlarını anlatacağım. Ee, şimdilik karbon allotropları burada bırakalım dersi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.